Merhaba Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. Bu hafta Jüpiter Retrosu 12. evinizde gerilemeye başlayacak. Ama Mart ayına kadar da bu retro devam edecek. Aslında videonun başından beri söylediğim bir şey vardı. Diyorum ki bu retro başka bir retro. Bu retro Jüpiter retrosu. Jüpiter bolluk, bereket gezegeni olduğu için retro yaptığında size bolluğu, bereketi, şansı, kaçırdığınız fırsatları geri vermeye geliyor aslında. Adeta görünmez bir elle sizi her türlü olumsuzluklardan korumak için devreye girecek diyebilirim. Çünkü 12. evinizde gerçekleşecek. Hiç ummadığınız yerlerden destekler gelebilir. Hiç beklemediğiniz kişilerden yardımlar görebilirsiniz. Tanımadığınız biri sizin adınıza konuşabilir, sizi savunabilir, sizi koruyabilir. Siz bunun farkına bile varmayabilirsiniz aslında. Bu dönem kaderin perde arkasında sizin için çalıştığı bir süreç var aslında. Bunu fark et diyor. Açılmaz sandığınız bütün kapıların açılabildiğini, ödenmez dediğiniz bütün borçların ödeyebildiğinizi göreceksiniz. Aslında bu diyorum ya, görünmez bir elle korunmak gibi sanki. Bazen hayat bizim için en doğru alanı, doğru olanı getirir karşımıza ama biz fark etmeyiz. Hani bizim düşüncelerimiz, planlarımız dahilinde olmadığı için ona pek inanmayız, ona pek güvenmeyiz ama bu retro tam anlamıyla bir farkındalık kazandıracak konularla ilgili. Aynı zamanda rüyalarınız, sezgileriniz, bilinçaltınız çok güçlü çalışacak. Kimin dost, kimin düşman olduğunu çok net hissedeceksiniz. Sezgileriniz, rüyalarınız da bu konuda size rehberlik edecek. Resmen sizi bir şekilde uyarıcı rüyalarla fark ettirecek yani. Aslan burçları bu retro dönemi sizin için teslimiyet, inanç, ilahi koruma zamanı aslında. Bu konularda daha bilinçli davranmalısınız. Evrende iyi ve kötüyü ayırt etmek için kalbinize, kendi içinizdeki korkulara ve Yaradan'a daha çok sığınmalısınız. Bu konularda yaptığınız girişimler kendi bakış açınızı değiştirebilecek kadar güçlü olacaktır. Jüpiter sizi arka perdeden koruyor, mucizeleri beraberinde getiriyor diyebilirim aslında. Umarım bu enerjiyi en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.